Merhabalar, Mustafa Karapınar ben. Bozkır Söğütlüyüm. Konya'da oturuyorum. Buralara, buraları çok seviyorum. Niye derseniz gerçekten çok güzel bir yer buralar. Dinlenmek, kafa dinlenmek için çok güzel bir yer. Buralar gelme sebebim sonbahar ya da ilkbahar gelmesini çok seviyorum. Çünkü yazlar burası çok kalabalık oluyor. Kalabalık ortamı da pek sevmiyorum ama şu anda yapraklar tam sonbahar tam gelmemiş gibi ama artık yavaş yavaş geliyor. Ee, buralar güzel. Buraları seviyorum. Doğayı seviyorum. Buralara tabii ki de e, gerçekten e, kafa dinlenmeye geliyorum. Yani açıkçası doğayı seviyorum. Doğayla her zaman iç içeyim. Ee, nerede doğa ben oradayım. Nerede güzel yer ben oradayım. Burası da Aygır Şelalesi. Gerçekten e, seviyorum buraları. Doğa. Özellikle, özellikle arkadaşlara diyorum ki böyle havalarda, böyle zamanlarda gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü şurada insan bir saat, iki saat zaman geçirse hayatı sanki bir daha uzuyormuş gibi yani geliyor. Şu su sesi insana huzur veriyor, rahat veriyor.